Herkese selam.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız?
Ne yazık ki yine burnumuz boktan çıkmadı. Yine başımıza bin bir türlü saçma sapan olaylar geldi. Evladımız Tito serbest bıraktığımız zaman bir akşam, yani iki üç gün önce herhalde, Halil serbest bırakıyor Tito'yu aşağıda. Tito çitlerin altından bir şekilde dışarı çıkıyor. Ormandaki köpekleri görünce yanlarına gidip oynamak istiyor onlarla. Ne yazık ki köpekler de pek başka hayvana, sürünün dışında başka bir hayvana alışık olmadığı için
Saldırıyorlar Tito'ya.
biz de buradan tabii çıkamadık. Neden çıkamadık? Çitler var. Yukarıdan biz gidene kadar ne yazık ki Tito'ya birazcık zarar verdiler. Dikiş falan atıldı. Hemen veterinere götürdük. Kaç dikiş atılmıştı bu arada?
Ya dikiş değil de zımba, zımbayla yapıştırdılar. Çünkü narkoz vesaire vermek istemedi veteriner hekimimiz bizim. O sebepten dolayı zımbayla hallettik işimizi ve bir tane ilaç verdi bize. Şöyle adı Arisan, belki yardımcı olur. Ya, açık yaralar için kullanılıyormuş. Her gün sabah akşam bu ilaçtan kullanıyoruz. Yani bayağı etkili. Bayağı toparladı kulağının arkası.
Çitlerimiz bu şekilde. Yani biz sağlamlığına açıkçası bayağı bir güveniyorduk. Ama işte gözden kaçabiliyor bazen. Şöyle kaçtığı yeri de gösterelim. Şu aradan çıkıyor bir şekilde. Bakın yine yöneliyor. Hayır Tito, hayır. Yani bizim de buradan çıkmamız gerçekten çok zor. Ta yukarıdan dolanıyoruz caddenin oradan. Ondan sonra şu ortadaki yola geliyoruz vesaire. Biz gelene kadar yani bir beş dakika on dakika geçti sanırım.
Yani üstünden atlamaya çalıştım telin, ama telin üstünden atlanacak gibi de değil. Yaklaşık iki buçuk metre altından çıkmaya çalıştım, olmadı. Zor da olsa yetiştim. Ama şu an durumumuz çok iyi. Gayet yani sağlıklı Tito. Yani arkadaşlar böyle şeyler oluyor. Başımıza gelecek. İlerleyen zamanda daha kötü şeyler de gelebilir başımıza. Ama biz elimizden geldiğince önlemimizi almaya çalışıyoruz. İnşallah başımıza bir daha böyle bir olay gelmez. İlacın nasıl uygulandığını göstereceğiz size. Tito'muz burada. Evladımızı ilk önce eldivenlerimizi takalım. Evet, eldivenlerimizi taktık. Gel bakalım oğlum. İlacımıza yara, yaranın olduğu yere, ben de oturayım şöyle. Kafasını biraz tutmam gerekebilir. Yaranın olduğu yere şöyle ufak ufak damlatıyoruz. Durmadığından dolayı. Dur oğlum. Dur. Tito dur. Gel. Gel. Sakin. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok oğlum. Bir şey yok. Evet, bu kadar yeterli şu anlık. Yaranın üzerine iyice sürersek onu. Biraz canı acıyor olabilir. Çünkü gerçekten derin bir yaraydı.
Bir parmak giriyordu herhalde yaranın içine.
Yani bir parmağa yakın giriyordu. Tabi sadece burada yok yara.
Şuralarda da var. Nokta nokta. Tabii üç dört tane köpek yani birden ısırınca şöyle yaranın şurada da bakarsanız şurada da bir yara izi var. Oraya da dikiş atıldı. Ve şurada görüyorsunuz zaten. Diğer kulağının orada da. Dur. Hayır. Şuraları da yedire yedire. Dur bakalım Tito. Bir de şu kulağının şurada var. Yani kaç tane köpek saldırdığını siz düşünün. Boynunun altında da yaralar var. Onlar bu kadar önemli değil ama gene yara sayılabilecek. Şöyle kaldır bakalım Tito. Şurada görüyorsunuzdur zaten. Tito. Şurada bir yaramız var. Tabii altlı üstü ısırınca mecbur. Şuralarda ufak tefek yaralarımız var. Oralara da uygulamamızı yapıyoruz. Bir saniye oğlum. Aferin akıllı oğluma benim. Şuraları pek fazla yoğun şekilde sürmüyoruz çünkü göz kenarı yalayabilir. Herhangi bir şey yapar. Hayır Tito. Evet, ilacını sürdük. Atla oğlum gel. Aferin sana koca oğlan. İşlemimiz başarıyla tamamlandı. Umarız kimsenin köpeğinin tüyüne zarar gelmez. İnşallah böyle olaylar hiçbir zaman yaşanmaz. Bizim başımıza geldi, gerçekten çok üzücü bir olaydı. Çok üzüldük. Ama çok şükür ki ufak bir yaralanmayla atlattık.
Ne yazık ki bugün sizler için eğlenceli bir video yapamadık. Biraz hüzünlü bir video oldu. Ama yine bilgi verici bir içerik olduğunu düşünüyorum ben.
Böyle bir kötü durumla karşılaşırsanız hemen ilk yapacağınız iş en yakın veterinere gitmek olsun.
Evet.
Köpeklerinize iyi bakın. Çünkü onlar can. Onlar da bizim gibi.
The Dream Bully House ailesi hepinize mutlu günler diler.
İyi günler diliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bizi izlemeyi bırakmayın, takip etmeyi bırakmayın.
Kanalımıza.
<laughs> Kanalımıza abone olmayı asla unutmayın.
<laughs>
Beğenip yorum atarsanız, yani istediğiniz bir yorum olabilir. Köpeklerimizle çekmemizi istediğiniz bir video olabilir. Bunları yazarsanız emin ol çekeriz, yardımcı oluruz. Çok teşekkür ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.